Merhaba arkadaşlar, İlk GOL kanalımıza hoş geldiniz. Sıcağı sıcağına biten Fenerbahçe e, Antep maçını değerlendireceğiz. Her zaman olduğu gibi Gökhan'la birlikteyim. Hoş geldin Gökhan.
Hoş bulduk Bahadır.
Evet Gökhan, Fenerbahçe e, bu hafta da kaybetti. Çok kötü bir oyunla gene kaybetti. Fenerbahçe her hafta e, üzerine koyarak kötü oynamaya devam ediyor. Tam tersi bir sonuç ortaya koyuyor Fenerbahçe. Dakika zaten e, onda çok hızlı bir gol yedi. Yani duran toptan e, savunma gene birbirine baktı diyelim. E, Fenerbahçe çok kötü oynuyor. Fenerbahçe çok isteksiz oynuyor. Fenerbahçe futbol oynamak istemiyor gibi oynuyor. Ne düşünüyorsun?
Şimdi öncelikle senin söylediğin bir şeyden yola çıkmak istiyorum. Dedin ki Fenerbahçe her hafta üstüne koyarak oynuyor ama daha kötü oynuyor. Yani bu evet maalesef doğru. Şimdi maalesef dememin sebebi de şu. Şimdi Fenerbahçe gibi yeni yapılanan bir takımda ciddi paralar harcanıp bu bütçelerle kurulan bir takımda her hafta üstüne koyarak kötüye gitmesi gerçekten hem o camia için hem taraftarlar için ya da futbol severler için diyelim gerçekten kötü bir durum ki Fenerbahçe zaten ya son iki senesini çok iyi geçirmemiş. İyi kadrolarla geçirmemiş daha doğrusu bir kulüptü. Şimdi ciddi yatırımlar yaptılar. İyi oyuncular aldılar. İşte Sosa gibi, Pelkas gibi oyuncular aldılar. Sosa'nın kalitesini tartışmaya gerek yok ama verim alamadılar. İşte Perotti geldi. Perotti çok klas, çok teknik, çok iyi bir oyuncu ama sakatlık problemleri var ki zaten yine yaşıyor. İşte Mert Hakan'ı aldılar. Orayı kurdular. İşte Gustavo, Mert Hakan dediler. Ozan oynayacak dediler ama bir türlü orası oturmadı. Kenarlar oturmadı. Caner geldi, Gökhan Gönül geldi. İşte Caner Erkin, Novak Türkiye'nin en iyi sol bek tandemi olacak dediler. Önlü arkalı. İşte yediği çok iyi. Kendisi birinci sol bek çok iyi. Biz de bir heyecanla sezona başladık. Aynı şekilde Nazım'dan da söz etmek istiyorum. Antalyaspor'da çok başarılı oynuyordu ki bugün de oyununu genelde Nazım'ı beğendiğini söyle, söylemek istiyorum ben. Yani takım kötü oynamış olsa da Nazım'ın savunmada özellikle gösterdiği gayreti, çabayı gerçekten takdir etmek lazım. Ayakta kalan ender Fenerbahçeli oyunculardan bir tanesi. Şimdi Fenerbahçe gerçekten <clears throat> her hafta biraz daha geriye gitmeye başladı. Bu özellikle Beşiktaş maçından sonra ortaya çıktı. Çünkü Beşiktaş biliyorsun hani iki bin beş senesinde en son yenilmişti Fenerbahçe Kadıköy'de Beşiktaş'a.
Evet.
Yani onu da o kaleyi de son kalesiydi o artık. Onu da kaybettikten sonra Fenerbahçe gerçekten yani psikolojik olarak da bu sefer bir çöküntüye uğradılar. Bu oyunlarına da yansıdı.
Ama ama biz seninle kendi aramızda konuştuğumuzda Fenerbahçe böyle yeniyordu, sürekli yeniyordu. İşte şamp, e, şampiyon ilan ettiler, şampiyonluğun en büyük ilanı edildi. Ama biz kendi aramızda konuştuğumuzda Fenerbahçe'nin bu oyunu aldatıcı olduğunu düşünüyorduk. Ligin ilk haftalarında oynadığı takımlar daha oturmadığını düşünüyorduk. Sen e, özellikle belirtiyordun daha çok erken e, şey yapacak. Erol Bulut sonuçta e, belli bir oyun oynatıyordu. Gol yememeye bir oyun oynatıyordu. Ne oldu? E, Fenerbahçe işte gol yememeye oynayan bir takım mı dendi. İşte sürekli savunma mı yapacağız? Ne oluyor dendi. Aykut Hoca dönemine mi dönüyoruz dendi. Bu sefer Erol Bulut o ilk yedi sekiz haftada gol yememe şeyini tam tersine döndü. Fenerbahçe şu an e, maç başına neredeyse üç gol ortalamasıyla üç gol yiyor. Ve Fenerbahçe'nin stoperleri e, biliyorsun kaç yıldır sorun yaşıyor. Yani kişi başı ikişer tane penaltı yaptırmış sezon başından bu yana. Yani Serdar'ı, Lemos'u, Tisserand'ı ikişer tane acemice penaltı yaptırmış hepsi. E, Fenerbahçe savunması şöyle söyleyeyim. Hani yol geçen hanı tam burası için oturan bir cümle bence. Çok rahat geliyorlar. Çok rahat oynuyorlar. Yani ceza sahası içinde her şeyi yapıyorlar istediklerinde rakip takımlar. Yani çok kötü bir defans hattı var. Çok kötü. Yani takım istemiyor. Hiçbir şey istemiyor. Hani bitsin o gün gidelim. Keyfimize bakalım. O tarzda yani bir tane şey yok. Mesela Ozan vardı iki üç hafta önce. Bir tane şey yok. Böyle tepki veren oyuncu yok.
Katılıyorum sana. Yani artık tepki veren oyuncu da kalmadı Fenerbahçe'de. Bu en büyük problem zaten. Hani oyuncuların saha içinde birbiriyle çatışması falan da değil en büyük problem. Benim kişisel görüşüm olarak ben tepki vermeyen bir oyuncu grubunun bir takımın en büyük problemi olduğunu düşünüyorum. Bir organizasyon yapamayabilirsiniz. Duran toplarla bulursunuz golü ya da işte rakip hata yapar. Ne bileyim hani geri pas atar, stoper topu ıskalar. Siz orada topu alırsınız. Vurursunuz, gol olur. Maç bir sıfır biter. İşte çekilirsiniz kendi sahanızda. Gelen topa vurursunuz, şişirirsiniz ileri. Bunlar olabilir. Hani önemli olan üç puana giden yoldur. Hani o da bir taktiktir mesela. O da bir stratejidir. Ama şimdi Fenerbahçe'de bir gol yiyorsunuz. Hay Allah ya diyen bir oyuncu göremiyoruz maalesef. Şimdi bunu beklediğiniz oyuncular var. Nedir? Serdar Aziz diyoruz. Agresif bir oyuncu mudur? Evet, agresif bir oyuncudur. Yani bu tepkiyi vermesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Kendi kanaatim böyle en azından. Ozan Tufan bunu sezonun başından beri yapıyor. Caner Erkin zaten hani genç gençliğinden beri, genç Canerken de çok tepkiliydi. Çok agresif oynuyordu. Caner'i Caner yapan da bu. Hırsıyla, o agresif oyunuyla kendini kabul ettirmiş bir oyuncu. Yani takımı en azından bir yerde uyandırıyor ya. Beyler ne oluyoruz diye kendisine söylüyordu hani oyuncular da soruyordu kendisine ne oluyoruz acaba. En son şurada olay koptu. Beşiktaş maçı mıydı tam hatırlamıyorum. Malatyaspor maçı mıydı tam hatırlayamıyorum. Kusura bakmasınlar izleyicilerimiz. Gustavo bir tane takım arkadaşına döndü bir, bir şey söyledi. Lemos'a yanlış hatırlamıyorsam dedi ki ya ne yapıyorsun dedi. Hani senin kademene de mi ben gireyim dedi. Niye dedi gelmiyorsun dedi. Sarı kart gördü orada. Rakibe çok sert bir müdahalede bulunmuştu. Ondan sonra ve burada Gustavo uyarıldı. İşte yedek kulübesinden mi, teknik heyetten mi geldi bu, arkadaşlarından mı bilemiyorum ya da basındaki eleştirilerden dolayı. Yani şöyle bir şey duydum ben. Yorumculardan olsun, işte gazetelerden okuduklarımız olsun. Hani demiş, demiş ki ya tamam demiş hani madem demiş hani bu kadar sorun oluyor, problem oluyor benim bunları söylemem. Ben demiş karışmıyorum artık. Gustavo bugün kaptan çıktı sahaya. Yanlış görmediysem yani kaptanlık bandı onda ya da Ozan kaptan çıktı. Sonradan kaptanlık bandı Gustavo'ya geçti ama ben kaptanlık bandını onda gördüm. Görmeme de gerek yok. Gustavo lider kaptan bir oyuncudur. Hem liderdir hem kaptandır. Bu ikisi ayrı şeydir. Ama bu ikisinin de birleşimi Gustavo'da vardır. Hani hem lider karakterli hem kaptan bir, olan bir oyuncuya siz bu tepkinin yanlış olduğunu, o oyuncunun tepki vermemesi gerektiğini söylerseniz o takımı yönetecek kimse kalmaz. Bakın Emre Belözoğlu oynadığı bütün takımlarda bu liderlik vasfını eline alıyordu. Başakşehir'de bunu yaptı. Kariyerinin son dönemlerinde Fenerbahçe'ye ilk geldiği dönemde yirmi sekiz yaşlarındaydı o zamanlar. Alex'le birlikte yaptı bunu. Hani Alex daha yumuşak bir oyuncuydu takım arkadaşlarına.
Ya senin dediğin dönem
Hani böyle bağırıp çağırmıyordu Alex ama Emre öyle değil. Emre kavga eder saha içinde. Takımı ayağa kaldırırdı. Şimdi kimsenin bunu yapmasına Fenerbahçe'de izin vermiyorlar. Bu yüzden e, takım yediği ilk golde tamamıyla dağılıyor.
Fenerbahçe bir oyun ortaya koymuyor. Hiçbir şekilde ne tepki koyuyor ne oyun koyuyor. Ya bugün açık açık şunu söylüyorum. Kimse hani benim de yanlış anlamasın. Gaziantep Oynamadan üç gol atıp Fenerbahçe'yi yendi bence. Yani çok iyi bir oyun oynamadı. Gaziantep ikili mücadele istatistiklerine bakıyorsun. Yani Fenerbahçe'nin altında böyle hani gidip de savaşıp top kapmış işte saldıralım, sürekli baskı kurmadı. Normal hani yürüye yürüye demeyeyim, çok abartmış olurum. Normal bir takım oyunu, takımca defans yapıp fazla kasmadan Fenerbahçe'ye evet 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 standart bir oyunla Fenerbahçe'yi yendi.
Yani standart bir oyunla geldiğini söylüyorsun sen Gaziantep'in.
Çok rahatça Fenerbahçe'yi yendi. Yani bu da yani Fenerbahçe için en kötü yan bence bu maçta o. Yani çok standart bir oyunla Gaziantep sana üç gol atıp mağlup edebiliyor.
Evet, gerçekten işin ilginç tarafı da bu. Yani şimdi hiç sevmediğim bir şeydir ama şöyle bak bakacağım ben. Yani bir de bu pencereden bakmayı deneyeceğim. Bugün Gaziantep'te üç golün sahibi. Vetri ilk golün sahibi. Fenerbahçe'de oynatır mısınız? Fenerbahçe'nin şu kadrosunda. Ben kesinlikle oynatmam, almam. İkinci, Maxim. Mümkün değil, yedek kulübesine de almam. Kötü oyuncu olduğu için değil. Ama şu Fenerbahçe kadrosuna almam. Bu oyuncuları sokmam. Ve üçüncü gol. Bence maçın en güzel golüydü zaten. Kenan Özer. Mümkün değil yani. Gaziantep'te yedekten girdi oyuna. Yani düşünün. Hiçbirini almazsınız ama bu adamlar Gaziantep'te sistem içerisinde o kadar değerli oyuncular ki. Yani o kadar katkı veren, o kadar değerli oyuncular ki. Bak bugün Mirallas hücum bölgesinde alışık olduğumuz etkinliğinde değildi. Eğer Mirallas'ın bu alışık olduğumuz etkinliği o da üstüne eklenmiş olsaydı bugün Fenerbahçe gerçekten çok çok zor anlar yaşayacaktı. Bir de ben şimdi Fenerbahçe ile ilgili şu benim dikkatimi çekti. Maçın en başında tabii ki bu. İlk gol gelmeden önce de. Şimdi geçen hafta kalede oynayan oyuncu Altay, sağ bek Gökhan Gönül, sol bek Caner Erkin oynuyordu. Yanlış hatırlamıyorum değil mi?
Evet, evet doğru.
Şimdi kaleci yok. Sağ bek ve sol bek yok. Bu gerçekten çok etkiliyor. Hakikaten çok çok fazla etkiliyor. Yani takımın savunma kurgusu değişiyor. Tamamıyla değişiyor.
Evet öyle. Ya Fe-
Yani oyuncuların birbirine alışkanlığı değişiyor. İşte kimin nerede oynayacağı. Bir de Serdar Aziz. Evet, Serdar Aziz de geçen hafta cezalıydı. Sanırım.
evet evet cezalıyım.
Serdar Aziz de yoktu. Şimdi Gökhan, Tisserand, Sadık, Caner. Kalede Altay. Bu hafta Oytun, Nazım, Novak, Tisserand ve Serdar Aziz. Şimdi Siz eğer Gökhan Gönül'den memnun değilseniz değiştirin. Caner Erkin'den memnun değilseniz değiştirin. Ama zaten kaleciniz yok. Kalecinizin olmaması, hani bugün senin de söylediğin gibi kalecinizin olmaması bugün sizi standart bir oyunla bir takımı yenebileceğini gösterdi. Neden? Çünkü kalede hani alıştığınız kaleciniz yok. Altay gerçekten iyi bir kaleci. Hani birinci sınıf kaleci mi? Ona adaydır. Kendini geliştirebilir. Gelişime açık bir kaleci. Ama Altay'ın ne kadar önemli olduğunu gördük bugün. Hani biz nasıl Galatasaray'da Fernando Muslera yokken Galatasaray'ın takım savunmasının hani yüzde kırkının yüzde ellisinin düştüğünü söylüyoruz, düşünüyoruz. Ne kadar az gol yese de, ne kadar az pozisyon verse dahi bunları söylediğimiz oluyor. Ama bugün Altay'ın olmaması aynı şekilde Fenerbahçe için de çok büyük bir eksiklikti. Yani bugün Gaziantep bunu değerlendiremediğini düşünüyorum ben. Çünkü kaleciyi çok fazla zorlamadılar. Hani savunma kurgusunda kaleci dahi bu kadar bir anda dört değişiklik yapıldığı zaman takım tamamıyla şaşırıyor. Hani kimin ne yapacağını. Ben Mert Hakan'a da değinmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi buradan söyleyelim bunu da. Yani sevgili Mert Hakan diyelim. Konuya öyle başlayalım. Şimdi Sosa yok. Oynamıyor. Sebep ne olursa olsun. Sakat olsun, cezalı olsun, canı istemiyor olsun, hocaya tartışmış olsun.
Sosa yedek kulübesinde.
Hiç önemli değil. Sosa oynamıyor değil mi? Hani sen oynuyorsun orada. Yani o şans sana verilmiş.
Ya Sosa zaten Sosa'yı Sosa'yı oyuna almadı zaten. Yedek kulübesinde bekliyor Sosa.
Oyunu almadı. Neden? Mert Hakan'dan çok mu memnun olduğundan almadı peki?
Yok, so, demek ki hiç, hiç kimse hiç kimseye güvenmiyor olacak.
Hayır. Sosa daha kötü dedi. Belki de. Ama Mert Hakan yani Sosa'nın oynamadığı, oyuna bile dahil olamadığı maçta bile yani ortada olmuyor. Mert Hakan'ın ortada olduğu tek pozisyonlar rakibine faul yaptığı pozisyonlar. Ama bir konuda hakkını yemek istemiyorum. Tam göremedim pozisyonu ama Fenerbahçe'nin attığı golde Nazım'a geriden pası atan oyuncu Mert Hakan diye gördüm ben. Çok güzel bir pas attı Nazım'a. Nazım da çok güzel içeriye çevirdi. Fenerbahçe gerçekten akan oyunda çok fazla verimli olamıyor dediğimiz Fenerbahçe çok güzel bir gol attı gerçekten. Rakibe şans tanımadılar yani. Gaziantep'e şans tanımadılar. Güzel bir golle eşitliği yakaladılar. Ben o, o zamandan sonra oyunun biraz daha değişeceğini düşünüyorum. Ki Fenerbahçe bir on dakika falan da iyi oynadı böyle. on on iki dakika iyi oynadı gerçekten. Sonra baktım Fenerbahçe tekrar kayboldu. Yani Fenerbahçe bir doksan dakikada on on iki dakika iyi oynayamaz. Oynamamalı. Yani en azından bir devre iyi oynaması lazım. Şimdi günümüz futbolunda artık Bu havuz sistemi vardı biliyorsun. Hala da var. Bu havuzdan üç büyükler bir para alırdı ya da dört büyükler bir para alırdı. Bunun yüzde yetmişini alırlardı mesela. yüzde yetmiş beşini. Kalan yüzde yirmi beş diğer kulüplere paylaştırılırdı. Makas çok açıktı. seksen puanlar, seksen iki puanlarla şampiyonluk, yetmiş dokuz puanlar gelen şampiyonluk, son yıllardaki şampiyonluklar öyle değil ki. altmış sekiz altmış dokuz puanlarla şampiyon oluyor. yetmiş puanı görmeden şampiyon oluyor takımlarımız artık. Yani o kadar takımlarımız, Anadolu kulüplerimiz bu kadar iyi yatırım yapabilirken, yapabiliyorken hani sizin bu kadar iyi kadrolarla bu kadar kötü hani tercihler yapmanız gerçekten şaşırtıcı. Yani ben artık Erol Bulut'un da direksiyonun hakimiyetini kaybettiğini düşünüyorum. Hani ilk haftalarda ben Fenerbahçe oynadığı futbolu beğeniyordum.
Ya ben
Onun da sebebi varmış demek ki. Şöyle düşünüyorum. Şimdi bir topluluk bir araya geldiği zaman ilk zamanlarında herkes çok yapıcı oluyor birbirine karşı. Toleranslı davranıyorlar, anlayışlı oluyor herkes birbirine. O onun açığını kapatıyor, koşmuyor musun diyor. Tamam ya ben koşarım, önemli değil diyor. Ama üç hafta dört hafta geçiyor. Bu sefer bana ne demeye başlanıyor. Zaten hani iki oyuncu bana ne dediği zaman yani siz olaya müdahale edemezseniz bu yayılıyor. Herkese bulaşıyor. Bak bugün mesela Pelkas oyunda kaldı. Maç bitene kadar. Ama Pelkas'ı kaybettiniz zaten. Yani Pelkas'ı kaybettikten sonra sahada tuttunuz. Yani Pelkas'ı geçen hafta Erol Hoca kaybetti bence. Adam yeter artık ya dedi, isyan etti. Hani üç sıfır iken ben çıkıyorum, bir sıfır iken ben çıkıyorum, kazanırken ben çıkıyorum, işte beş bir öndeyiz yine ben çıkıyorum. Adam yeter artık dedi. altmış dakika, yetmiş dakika oynuyorum. En son bugün sahada tuttunuz ama çok geç kaldınız mesela.
evet Fenerbahçe yani dediğin gibi e, hani her hafta hani artık Fenerbahçe çok daha kötüye gidiyor.
Yani
E, bakacağız, göreceğiz, yönetim hoca değiştirecek mi? Yoksa daha e, hocamız arka, arkasında izleyip devam edecek. Bunu ilerleyen haftalarda göreceğiz ama haftaya daha zorlu bir maç var, Başakşehir. O maç
kesinlikle öyle. Yani ben bir de Fenerbahçe programında daha fazla konuşmak istiyorum. Çünkü ben Fenerbahçe'den gerçekten çok ümitliydim. Yani iyi futbol anlamında, hani arka arkaya kazanacakları anlamında gerçekten hangi takımda olursanız olun hiç önemli değil. Eğer futbolu izliyorsanız böyle bir takım kurulduysa oturur o maçı seyredersiniz. Ama şu anda gerçekten Fenerbahçe bunun tam tersini bize sunuyor.
vallahi Fenerbahçe Fenerbahçe'nin
Yani Fenerbahçe nasıl toparlanacak gerçekten merak konusu.
Hani oyuncuların en azından birinci sınıf, yani birinci kalite olan liderlik vasfı olarak söylüyorum bunu. Birinci sınıf liderlik vasfı olan oyuncuların taşın altına elini sokması gerekiyor bence. Ya da hani işte Sosa'yı mesela örnek olarak bunları söylüyorum. Hani isim olarak bakmamak lazım. Sosa çok maliyetli geldi diyeceksiniz. Sakatlandı, oynayamadı, verim alamadım. Gönderiyorum Sosa ya da kadro dışı bıraktım. Ya da satmak istiyorum. Kim sorun çıkarıyor mesela? Caner'le mi sorun yaşıyorum? Caner de yok. Novak'la devam ediyorum orada. Gökhan Gönül yaşı ilerledi. Bana her maçta aynı katkıyı veremiyor. Ben orada da Nazım'la devam etmek istiyorum. Defans oturtamadım. Yönetimden ricam tek transfer istiyorum. Bana bir tane stoper alsınlar. Yani ya bunlarla iyi bir hani takım olması gerekiyor. Takım oyunu oynaması gerekiyor. Ya da işte Sosa'sıydı, Caner'iydi, Gökhan'ıydı. Hepsini kazanması gerekiyor hocanın. Nasıl bir yol izleyecek? Hani Fenerbahçe, Erol Bulut. Bakalım bunu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Dediğim gibi önümüzdeki hafta belki de Fenerbahçe için sezonun en zor maçı geliyor. Başakşehir'le oynayacaklar. O maçtan sonra biraz daha kesinlik kazanacaktır her şey. Çünkü hani Başakşehir oynadıktan sonra bay geçiyor Fenerbahçe. Bakalım ne şekilde tedbirler alacaklar. Oyunu düzeltmeye yönelik mi, skor almaya yönelik mi oynayacaklar, nereye gidecekler? Bunu önümüzdeki Başakşehir maçında ya da Başakşehir maçından sonra görmeye başlayacağız. Fenerbahçe ile ilgili benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadar.
Aynen öyle. Ee, önümüzdeki hafta daha netleşir. Zaten hafta içi konuşulmaya başlar ne olup ne biteceği. Başakşehir maçında da kötü bir sonuç olduğu zaman zaten bay geçeceği haftada bence her şey e, Erol Bulut için son olur. Benim düşüncem bu. Ee, bakalım göreceğiz, yaşayıp göreceğiz. Bugünlük bizden bu kadar. Ee, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone değilseniz abone olun. Sanız seviniriz. Videoyu da beğenmeyi unutmayalım. Teşekkür ederiz. İyi akşamlar dileriz.
İyi akşamlar diliyoruz.